Kilis'teki problemleri bahsettiler. Aslında problemin temeli Türkiye genelindeki problemlerin Kilis'e inmiş halidir. Şimdi bakın, pandemi nedeniyle dünya bile şu anda gıdaya, gıda ile ilgili üretimlere, çiftçiliğe, hayvancılığa önem vermenin ve ne kadar önemli olduğunun farkına varmış iken Avrupa ülkeleri, Amerika olsun, biz Türkiye olarak hala önümüzü görmeden, önümüzü hesaplarımızı yapmadan eskiden olduğu gibi, son yıllarda olduğu gibi tarım ve hayvancılığa verilmesi gereken değeri vermiyoruz. Halbuki bundan uslanmamız lazım arkadaşlar. Bakın, tarımla ilgili birçok e, milyonlarca hektarlık alan hala ekilmiyor. Niye? Girdi maliyetleri çok fazla. Maliyetler fazla olunca insanlar tarlalarını ekmiyorlar. Fakat gıda o kadar önemli bir hale geldi ki, gıda o kadar önemli bir hale geldi ki biz bunun önemini hala ülke olarak ve iktidar olarak bilmiyoruz. Aynı şekilde hayvancılık da öyle. Bakın, yemin fiyatlarının fazla olması, bunun yanı sıra mera alanlarının e, hektar alanının düşürülmesi sonucunda ne oluyor? Hayvancılık gitgide azalıyor. Hayvancılık azalınca yarın süt olmayacak, et olmayacak. Yani hükümet baştan sona yanlışlarını biz şu anda Kilis'teki o yanlışların birini görerekten geldik buraya. Kilis'te de değerli e, köylü arkadaşlarımız yıllardır alışılagelmiş bir şekilde e, kendi küçükbaş hayvanlarını Ceyhan olsun, Kozan olsun o ilçelere götürüp e, kendi Kilis ilçesinde, Kilis ilinde e, mera alanı olmadığı için, otlayacak alan olmadığı için orada yıllardır otlatırken bu sene nedendir bilinmez ki bize iletilen bilgi dahilinde dediler ki biz şu anda o bölgedeki hayvancılık yapan insanlar bu burada artı e, alanların dar olduğunu, alanların olmadığını ve bu e, bu e, dışarıdan gelen, başka illerden gelen hayvanların otlamasına izin vermiyoruz dediler. E şimdi peki şimdi ne yapacağız? Yani şimdi sorun ne? Şimdi bu, bu, bu hayvanlar otlanmalı ki bu hayvancılık ayakta kalsın. Bu kadar mağdur insanlar var. Bakın, daha önce sözleşmişler, muhtarlarla sözleşmişler, ilçe tarıma iletmişler, gereken ödemelerini yapmışlar. Şunun şurasında en fazla iki aylık bir süreçleri kaldı. Onu bile çok görüyorlar. Biz şu anda onun tespiti, tespiti için geldik buraya. Arkadaşlarımızın sıkıntılarını dinledik, dertlerini dinledik. Tabii olması gereken, ilgilenmesi gereken mercilerde bu konuyu aktaracağız. Ama Kilis'in çok sorunu var arkadaşlar. Şurada yarım saat bile oturduk. Sorun üstüne sorun. Sayın Vekilim bahsetti üzüm. Yine e, bakın mesela Giresun'a e, heyelandan dolayı sadece o heyelandan dolayı devlet baba elini uzattı, elli bin liralık bir yardım e, sözü verdi halde. Ben biliyorum ki Kilis'i kar, kar, karşılıksız. Kilis yıllardır havan toplarına maruz kaldı. Efendime söyleyeyim, bu burada bombalama eylemlerine e, maruz kaldılar. Büyük bir göç alan bir ilimiz. Yardım konusu nedense bir tek Giresun sağa sola var ama Kilis'e gelince yok. Demek ki Kilis sahipsiz. Kusura bakmasınlar, Kilis sahipsiz. Yani oy almaya gelince hükümet çok güzel. Hemen geliyorlar seçim zamanı güzel güzel e, şeyler dağıtıyorlar. Ama e, seçim bittikten sonra ne Kilis'in e, iktidar milletvekilleri ne Kilis'in iktidara yakın e, mensupları Kilis'e sahip çıkmamış arkadaşlar. Ama böyle olmaz.
Oy al al e, gelme, almaya gelince al al ama e, Kilis halkına bir şey vermek, vermek e, söz konusu olduğunda hiçbir şey yok. Böyle olmaz. Bence iktidar en kısa sürede Kilis'e olan ilgi ve alakasını arttırmak zorunda. Bakın sınır ilimiz şu anda daha e, aşağılarda bu Afrin'de, e, Elbap'ta operasyon olan askerlerimiz olduğu bir sınırda yaşıyoruz. Mümkün olduğu kadar hükümetin Kilis'e bir şekilde el atması gerekir. Biz buraya e, hayvancılıkla uğraşan muhtarlarımızın dertleri için geldik ama gördük ki Kilis'in derdi daha çok. Kilis'in derdi bitmez. Ama Kilis'in derdine eğer e, e, yönelmezlerse Kilis bence çok daha kötüye gidecektir diye düşünüyorum. Bizler de hem bu arkadaşlarımızın sıkıntılarını bir şekilde ileteceğiz Sayın Vekilimle birlikte, hem de diğer sıkıntıları da notlarımızı aldık. Gereken yerlere, gerekirse mecliste açıklamalarla, mecliste e, gerekli soru önergeleriyle veya e, araştırma önergeleriyle elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ama Kilis halkı gerçekten çok üzüldüm. Kilis halkı sahipsiz. Kilis halkının en kısa, en kısa sürede artık kendisine sahip çıkacak insanlara oy vermesi gerektiğini söylüyorum. Artı verdiği oyun hesabını sormalı. Eğer e, oyu verip de bir daha kendisine dönüp bakılmıyorsa bir daha da oy vermesin arkadaş. Bu kadar basit. Durum bu. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekili olarak e, bugün bu değerlendirmeler için geldik. Bundan sonra da bu önümüzdeki süreçte gereken neyse, yapmamız gereken neyse hepsini yapacağız. E, İl başkanımız ve il yönetimimiz zaten buradalar. Bütün sıkıntıları bizlere anlattılar. Kilis'in sıkıntılarına çare olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.